Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin, Avrupa'nın ve son zamanların en gözde e-sporcularından birisi olan Wo0t'la birlikteyiz. Bu Türkiye e-sporundan çıkmış genç yeteneklerden birisi ve şu anda da Avrupa'nın en iyi takımları sırasında diyebileceğimiz Team Heretics'e transfer oldu. Ve kendisini videoya davet ettik. O da sağ olsun bizi kırmadı ve videomuza teşrif buyurdu. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beş bronza karşı bu e-sporcu arkadaşımız maç atacak. Bakalım kazanacak mı? Bu arada biz bu seriyi Alfajer'le, Sterben'le, Kiwi'yle, Vanya'yla bir sürü e-sporcuyla yaptık ve gerçekten çok eğlenceli oluyordu. Onların da playlistini bırakacağım açıklamaya.
Hım.
Bugün de Wo0t'tayız abi. Bir Wo0t'la selamlaşalım. Bakalım ne düşünüyor. Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin? Ne düşünüyorsun?
İyiyim abi, seni sormalı. Vallahi ne düşünüyorum?
İyilik.
Kolay olmayacak farkındayım. Fakat üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum.
Doğru. Evet. Bu arkadaşlar bak benim Discord'umdan çekilmiş bronzlar.
He.
Bak bunlar Efe izleyicisi, bunlar. Tabi biliyorlar, oyunu biliyorlar.
Onlar abi dediğim gibi biraz korkutucu, ne yalan söyleyeyim.
O yüzden dikkat etmen gerekiyor.
Zaten beş kişiye karşı oynamak zaten kolay bir şey değil.
Korkutucu. Aynen.
Üstüne üstlük koskoca map'te tek başına olmak insana bir psikolojik rahatsızlık veriyor.
Aynen. Güven vermiyor.
Ne yalan söyleyeyim.
Doğru.
Evet.
Wo0t bak şimdi genç yaşında gerçekten Avrupa'da böyle tanınan bir takıma girdin. Belki Türkiye'de seni daha yeni yeni tanımaya başlıyorlardır. Belki izleyenlerin çoğu tanımıyor. Bu arada tanımıyorsanız da Wo0t'un YouTube kanalında açıklamaya bırakıyorum. Kendisini oradan izleyebilir, takip edebilirsiniz. Öğretici kontentler yapıyor. Nasıl pro olunur diye bir kontente başlayacak. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Peki o videodan önce de sana sorayım. Yeni başlayan arkadaşlara, e-sporcu olmak isteyenlere önerilerin nelerdir abi? Genç sen de daha on sekiz olmadın.
<chuckles> Evet, on gün kaldı ama ya şöyle, ben de bu işe on dört yaşında başladım ama ben okulu bırakma sürecim şimdi öncelikle zaten genç arkadaşların en büyük problemi muhtemelen bir aile, iki okuldur.
Az kaldı on sekize de. Hı hı. Evet.
Okul zaman kaybı, aile baskısı ise bambaşka bir şey.
Doğru. İş olarak görmüyorlar bunu çoğu zaman.
Evet, o yüzden ilk öncelikle yapmanız gereken şey okulun arka planında kalan zamanınızdan, derslerinden ya derslerden kalan zamanlarınızdan biraz daha oyuna odaklanıp rankeda odaklanıp Radiant olmak.
Hı hı.
Radiant olduktan sonra da iş bitmiyor tabii ki de. Etrafınızdaki insanların doğru yani yöneltmesi doğrultusunda hani sen böyle oynuyorsun, şöyle oynuyorsun. Kendi düşüncen-, düşüncenizden çok etraftakileriniz sayesinde yönlendirilerek okulu bırakma aşamasına gelebilirsiniz.
This poor place. It clings to life.
Ben öyle oldum.
A city after my own heart.
Yani <clears throat> benim zamanımda tabii akademi vardı. Ben biraz da şanslıydım fakat hani şu anki arkadaşlar için de hala muhtemel bir şey ki zaten şu an yerel ligde yaş sınırı on altı. on altı yaşın altında insanlar oynayamıyor yerel ligde. O yüzden on altı yaşına kadar kendinizi geliştirmenize bakın. Sonrasında önünüze güzel kapılar açılır eğer hak ediyorsanız.
Sen bu arada F F'in altyapısındaydın değil mi?
Ve ayrıca mentalinizi düşük tutmayın. Aynen, F'in altyapısındaydım ben.
Abi aynen aynen. Orada da çok iyi arkadaşlar var. Beko falan da vardı.
<clears throat> Aynen.
Beko'yu ben Valorant çıktığı ilk günden tanıyorum. Yani öyle diyeyim. Çıkmıştı. Biz böyle...
Beko, Beko mesela Beko ile bizim kararlarımız bambaşka oldu.
Çok yetenekliydi.
Ben okulu bıraktım. Beko okula devam etti mesela. E-sporu bıraktı o.
Evet, o, o da çok yetenekli bir çocuktu ama tabii tercihi farklı oldu.
Hala da görüşüyorum onunla. Evet.
Gayet iyi bir arkadaşımızdı. Sana da valla başarılar diliyorum. Yeni kariyerinde, yeni takımınla yakın zamanın içerisinde kendisini Masters'ta ve bir sürü Valorant'ın yüksek seviyeli turnuvalarında görmeyi umut ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Göreceğiz zaten. Sadece yaşını bekliyor. Bu şekil. Hadi bakalım. İlk önce bronzları bir yen bakayım kral sen.
Let's go.
Hadi sen bir bronzları yen.
<chuckles>
Hazırsak başlayabiliriz. Let's go beyler, başlayabiliriz.
Bir saniye, diğer tarafın kaydına geçiyorum.
Defansta başlaman bir taktik mi bu arada? Genelde atakta başlıyorlar da.
Evet. Defansa başlamam bir taktik. Şöyle bir taktik. Alabildiğim kadar round almamaya bakacağım. Ondan sonra da tamamen odam T'de olacak.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ilk roundumuz başladı. Bakalım ilk roundda bronzlar A'ya gelmeyi tercih ettiler. Bir Gekko körü geldi. Güzel girdiler saydı. Smoke falan da. Çok kaliteli bir şekilde saydı aldılar. Abi burada birazcık ilk kill'den sonra biraz ıskaladı Wo0t. Olur, o kadarı da olur. İkinci kill de geldi. Üçüncüyü de düşürmeyi başardı. Son iki kişi Cypher'ı da düşürdü. Son kişinin yerini bilmiyordu. Ona da çok güzel bir şekilde dönerek beşinci kill alarak ilk roundu hanesine yazdırıyor pistol roundda. Pistol roundu aslında genelde çok daha zor oluyor. Çünkü herhangi bir avantaj sağlayacağı bir silah yok elinde. Ama gayet güzel oynadı, temiz oynadı.
Hayır ya, yirmi altı.
Şunu söyleyebilirim. Aim olarak çok temiz bir aim'i var. Seyir zevki çok yüksek. Maç izleyeceğiz. Bunu izlemeden önce de inip bir like atıp abone olabilirsiniz. İzleyenlerin yüzde sekseni abone değil. Onu söyleyebilirim. Çok üzülüyorum gerçekten. Kendinize yerim. Abone olursanız çok iyi olur yani. Geldi ikinci rounda. İkinci round Vandal almış. Wo0t. Seslerini duydu zaten. Geldikleri saydı bu şekilde çok hızlıdan anlamış oldu. Bomba kırılmadan bir müdahale etme şansı olacak. En azından bir kişiyi düşürebilir.
Spike planted.
Bomba kuruldu. Sağında biri var. Sağındaki oyuncu ona çok sıkıntı olabilir. Şu an açılırsa zaten...
Thrifty.
Aa bak işte. Yukarıdaki Rick Grimes Gekko gerçekten çok böyle bir iyi pozisyon yakaladı orada. Ve güzel de değerlendirdi.
Nereye? Şuraya şuraya. Oh helal.
Arkadaşlar G T A beşiniz var mı? Ve G T A beş oynayarak üç bin altı yüz Valorant puanı ödülü kazanmak ister misiniz? Bunu nasıl yapacağınızı açıklamanın üstüne bıraktığım linkte detaylıca anlatıyorum. Ama kısaca anlatmam gerekirse de şöyle. Grand R P diye bir sunucumuz var. Açıklamanın üstteki linke tıklayarak bu sunucuyu indiriyorsunuz. Sadece on gigabayt ve tamamen ücretsiz. Oyunda bizimle birlikte oynuyorsunuz. Canlı yayınlarda ve videolarda gerçekten çok ama çok eğleniyorsunuz. Ve üstüne de on iki level olduğunuzda bin iki yüz R P, yirmi dört level olduğunuzda da iki bin dört yüz R P, yani toplamda üç bin altı yüz Valorant puanı ödül kazanıyorsunuz. Mükemmel bir teklif sunuyorum. Bunu sunucumuzun aktifliğini yükseltmek için yapıyorum sadece. Ve gerçekten çok ama çok eğleneceksiniz. Bir taraftan Valorant puan ödülleri kazanacaksınız. Aynı zamanda canlı yayınlara devamlı olarak çıkıyorsunuz. Yan kanalda çektiğim videolarda sürekli yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu zaten söylemiştim. Detaylıca öğrenmek isterseniz açıklamanın üstteki linke tıklayarak oradan öğrenebilir, oradan oyun indirebilir ve hemen bugün direkt gelebilirsiniz. Zaten yirmi dakikada kurulumunu yapıyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra geleceğinizi düşünüyorum zaten. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Let's go. İkinci roundu kaybetti. Sıkıntı yok. Olur öyle. Böyle pozisyonlar olacak. iki üçünün aynı anda üstüne oynadığı durumlar olacak. Bu seriyi zor yapan ana olay zaten ana etken bu. Evet, geldik üçüncü rounda. üçüncü roundda bakalım burada ne gibi bir hamle yapacak bu. Sadece Şerif'i var, Eko. Bomba B'ye A'ya kuruluyor.
Spike planted.
Bu Şerif de çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Sage'i düşürdü. Güzel. Buradan silahı alıp oynayabilir. Arkasından bir oyuncu daha geliyor ama. Bakalım onu fark edecek mi veya...
O onu da düşürmeyi başardı. Şimdi Spectre'sı var. Burada Omen flash'iyle peekledi ve ikinci roundu da bronzların hanesini yazdırıyor. Enti kral, enti e koyduk. Gayet okey bence.
Evet.
Olur öyle.
Sadece nereye sıktığımı anlayamadım.
Aynen aynen körsün. Olur öyle, olur öyle. Hadi şimdi Vandal var.
<clears throat> Şimdi doğru doğru tarafı tahmin etmek çok önemli.
Let's go.
A mı B mi, A mı B mi, A mı B mi?
Bence demin demin çok güzel yaptım. Bence short'tan açılıp zaten anlayabilirsin sesi. Yani ya A olursa da B olursa da duyuyorsun.
Hım.
Bence çok mantıklıydı. Geldik dördüncü round arkadaşlar. Bir Gekko körü geldi. Kimse görmedi. Gekko içeri girerken düştü. Bomba düştü burada.
Spike down A.
Kazanma şansı daha yüksek şu an. Bombayı düşürdüğü için. Omen'i de düşürdü. Cypher'ı da düşürüyor.
One enemy remaining.
Çok güzel oynadı. Jett'in deşine kanmadı burada. Jett'i de düşürerek ikinci roundu da hanesine yazdırıyor. iki iki çok çok iyi. Arkadaşlar defans kısmı Wo0t için çok daha zor olacak.
The enemy only looks composed. Their hearts still
Çünkü adamların geldiği site'ı bilmiyor. Ve defansta sadece dört kill, dört round falan alırsa abi atakta kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Sizin tahmininiz neler? Bunları da yorumlarda yazarsanız güzel olur şimdiden. Ama ileri sarmadan yapın. Burada bronzlar B'ye oynadılar hızlıdan.
Spike planted.
Jett'i düşürdü. Cristiano Ronaldo. Son üç kişi.
Cutting their vision.
Kazanabilir mi? Kazanabilir. Biraz pozisyonları kendilerini belli ettiler burada. Sage'i düşürdü. Son iki kişi, ikisinin de yerine şu an ikisinin de yerini biliyor. Çok zorlanmasa gerek artık.
One enemy remaining.
Cypher'ı da düşürdü. Gekko'yu da düşürerek bombayı çözerek üçüncü roundu da hanesine yazdırıyor. Çok zorlanmıyor açıkçası. Ama ilerleyen zamanlarda biraz bronzlar da oyunu çözecek bence.
Ay, pingim var
Enti.
Bence de.
ya.
Süreyi nasıl kastığında kazanırız.
Aa, yine doğru site tahmin ettim vallahi, dur bakayım.
Güzel, güzel.
Gekko ultisi var ama.
Aha.
Ha, biraz zorlandık ama sorun yok.
Çok iyi. Güzel abi, burada Gekko'yu düşürmeyi başardı. İkinci killini de alıyor.
Spike planted.
Üçüncü kill, dördüncü kill.
One enemy remaining.
Çok tatlı bir aim'im var Botu'ya gerçekten. Beşinci kill'i alarak da dördüncü roundu hanesine yazdırıyor. Çok iyi başladık. Çok iyi başladık. Bakalım böyle devam edecek mi? İyi mi? Gerçekten çok iyi.
Evet evet.
Ya yensek var ya manyak olur ama ya.
Geldik yedinci rounda. Burada bu birazcık bizi kör etmiş olabilir ama olur, o kadar da olur arada. Geldikleri sayede bu sefer doğru tahmin edemese de çok da uzak değil. Burada Gekko çok güzel sızmış. Az daha öldürüyordu ki Reyna onu yakaladı. Canını da fullledi. Cypher'ı da yakalıyor. Son iki kişi. Bakalım kazanabilecek mi bu roundu? Sage'in yeri çok tehlikeli olabilir. Omen T P attı.
Enemy remaining.
Az daha Omen alıyordu. Sage'in yeri çok tehlikeli demiştim. Sage'in yeri çok tehlikeli demiştim abi. Şu an Sage harbiden çok güzel oynadı burada. Tebrik ediyorum kendisini.
yüz beş yedi, yüz beş yedi. Helal.
Helal be.
Vay be.
Çok güzel taktik bu arada.
Güzel bak, böyle yaratıcı yerlerde saklanmak her zaman sizi geliştirir. Eğer bronzlar varsa aranızda izleyen, gümüşler, goldlar, ne bileyim goldlar biliyordur da. Yani gümüşler, demirler her zaman abi farklı noktalarda pozisyon almaya çalışın ki rakibin beklemeyeceği noktalar olsun. Mesela şu an Sage'in saklandığı yeri Radiant üstüne bir de e-sporcu oyuncu bile tahmin edemedi mesela. İşte böyle yerler her zaman size avantaj kazandırır. Her zaman bilinmedik, beklenmedik yerlerde olmaya çalışın. Mesela burada Sage'in piklediği gibi shift'li piklemeyin mesela. Bu da çok büyük bir yanlış. Demin iyi yaptı, bu sefer yanlış. Her zaman shift'i bırakarak pikliyoruz abi. Sağa doğru, öne doğru değil. Niye öğreticiye döndü ama? Video bir anda öğreticiye döndü ama. Oy oy oy. Ay ay ay. Bir tık bir tık çizecekler. Bir tık çizdiler. Maalesef biraz çizdiler bizim butu. Deminden beri o ultiyi ne zaman atacak diye bekliyoruz.
Evet ben de bekliyordum da yakından açacağını hiç tahmin etmiyorum. Dedim herhalde kırarım falan. Direkt atladı vallahi üstüme.
Geldik dokuzuncu round. Skor dört dört. Çok çekişmeli bir maç geçiyor aslında şu anda. Gayet iyi sayılır.
Yine B'ye girdi ya. Aha. Kalabalık bir tayfa söz konusu. Güzel trap.
Web'de biraz sıkıntı var evet.
Sevdim sevdim, hiç sıkıntı yok.
Burada
Hepsi site'da mı cidden?
beni duymuyor bu arada. İlk killini alıyor.
Biri markette ama.
Market infosunu da biliyormuş demek ki ve burada Sage'i de düşürdü.
Direkt oynuyorum ya. Backside'da adam.
Backside'da Gekko'yu düşürdü. Çok güzel bir pozisyon.
Gekko sendeyiz.
kırk ya.
Koş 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 Omen.
Can çekebilir. Can çek. Can çek. Abi içim, içim çekiliyor böyle durumlarda.
Ya oğlum cidden buraya mı T P?
Can oğlum.
Oo bu çocuğun T P'ler ne böyle? O kadar saçma atıyor ki beklemiyorum.
Çok iyi oynadı, iyi oynadı. Oğlum niye can çekmedin ya? Böyle içimden parçalanıyorum böyle. Diye böyle.
O an ona odaklanmadım ya hiç. Ama yani çocuğun attığı T P'ler böyle o kadar beklenmedik oluyor ki.
Ente, ente.
Hani bir şekilde yiyorum onları. Hadi ya bir round daha almam lazım.
İşte Bronze Power.
Son bir, bir round lazım ya, bir round.
Eline sağlık be.
Helal be.
Biz nasıl bronzlarız be. Biz immo hak ediyoruz.
Bayağı iyi aldın ama bence ya.
Evet evet, C T'ye göre çok iyi.
Bence gayet iyi. Ama dar harita bak. Atakta da zorlanacaksın az çok.
Sorun yok ya.
Çok gelecek.
Hata yine tercih ederim şu anki duruma.
Okay, let's go. Evet geldik. onuncu round arkadaşlar, bakalım. Burada. Abi Sage hayatını kurtardı burada. Omen öldürüyordu az daha. Ki Sage canını kurt hayatını kurtardı gerçekten. Burada Sage'i de düşürdü. Canını fullleyecek biz. Flash geldi. Ah ulan mermisi olsa buraya net alırdı. Mermisi bittiği için bu roundda kaybediyor. Skor dörde altıya geldi. Bronzlar gerçekten açıldılar ya. İyiler şu an bronzlar.
Burada. Bakın köşedeydi.
Helal be.
Ya elinize sağlık. Siz ne yapıyorsunuz? Biz nasıl bronzlarız arkadaş?
Evet geldik. on birinci round. Omen çok agresif gerçekten. Omen çok çok agresif oynuyor. Jett de aynı şekil burada ikisini de düşürdü ama çok da bir sıkıntı olmadı. Abi körün geldiği zamana bak.
Ah, bir anda alamıyorum.
<laughs> Karşıdakiler çok böyle değiştiler abi bir anda.
Vallahi.
İyi oynuyorlar şu an. Gerçekten iyi oynuyorlar. Biraz sen rahatladın bence. İlk dört round alınca böyle dört iki falan yaptın. Rahatladın biraz.
Ya evet de zaten dedim yani dört round aldım. ikiden sonra şeye kalan beş roundda altı roundda bir tane alsam yeter dedim, alamadım. Yani o biraz koydu şu an. Gelin bakalım.
Abi bakalım bu round'u alabilecek mi? Gekko her seferinde aynı şey, aynı şey, aynı şey. Ne kadar aynı şey yapılır ya. Burada çok güzel oynadı. Hiç beklemeyeceklerdir bunu.
Spike down A.
Bakalım Sage'i yakalayabilecek mi? Şimdi yukarı ç- Aa, çok şu an timing yiyebilir. Abi timingi yedi gerçekten. Sage de iyi oynadı. Sakinliğini korudu ve sekiz dört ilk yarı bence fena değil. dört round harbiden atakta kazanmasını sağlayabilir şu an Woot'un.
Kanka biz çok mu iyiyiz ya?
Cidden alsak var ya.
Kazanabilirsin. Büyük ihtimal kazanırsın.
Evet.
Hadi bakalım göreceğiz. Evet. Geldik ikinci yere beyler. İkinci yere çok daha önemli. Bakalım Ghost ile ilk iki killini çok güzel bir şekilde aldı. Zor bir duruma düşse bile kendini kaybetmedi. Güzeldi. Abi Omen inanılmaz flashler atıyor. Ama bir tık burada aim'den kaybetti <laughs> maalesef. Gerçekten attığı flash çok güzeldi. Ah lan, çok az canı kalmıştı. Gerçekten çok az canı kalmıştı. Enti diyelim.
Kapıyı kapadı.
Sayfa
Ya.
yetmiş sekiz yetmiş sekiz çok az canı.
Helal be.
Eline sağlık. Biz neyiz böyle ya?
dokuz dört. Bence iyi oynadı. Round'u bence fena oynamadı ama sonda birazcık canı çok az kaldı. O yüzden tek klasik mermisine burada roundu kaybediyor. Vandal alınca bakalım nasıl olacak. Şu an eko kaldı. Ben çevirecek diye düşünüyorum. Sizler de lütfen yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın ama öne sardırmadan yazın dediğim gibi. Bu sırada da like atarsınız, abone olursunuz, Epha'ya belki destek olursunuz. Yok, bilmiyorum. Genelde alışkın olmadığınız şeyler biliyorum. Ama olur yani, yeriz. Oy, iyi tatlı bir kill. Bakalım burada elindeki şerefle daha fazlasını yapabilecek mi? Benden bir fake tipi de geldi. Uy. Ne diyorsun oğlum? Ah ulan.
Uy, oha.
Helal, helal, helal.
Helal olsun.
Helal be size. Kanka şaka baka iyiyiz iyiyiz.
Beyler alıyoruz eli.
Yeni silahın ismi neydi arkadaşlar?
Harbi alıyoruz.
Evet, geldik abi on beşinci rounda. İşte buradan sonra ana konumuz başlıyor diye düşünüyorum. İki iki kill'leri rahatlıkla alıyor. Ve buradan sonra win'e gidebilir. Bakalım nasıl olacak. Beşini short'a attı. Ve bundan gelen Cypher'ı da çok rahatlıkla düşürecektir. Sage burada inanılmaz bir lurk atıyor ama sesini verdi. Sesini anladı şu an. Reyna da buradan B'ye doğru yöneldi.
One enemy remaining.
Döndü. Sage'i de düşürdü. Bombayı kurmak zor olmayacak artık. Omen'i de aşağı yukarı tahmin ediyordur uzakta olduğunu. Bakalım kazanabilecek mi? Omen gerçekten tehlikeli bir oyuncu. Deminden beri yaptıklarını görüyorsunuz zaten. Bakalım kazanabilecek mi? Evet, burada ace'ini atarak beşinci roundunu da kazanmış oluyor Wo0t.
Mid mi A mı? Nereye geçiyor?
İmkanı yok. Şu an hiçbir şekilde alamam ama neyse.
Oğlum orası dönüş.
Kardeş sende nasıl bir aim var ya?
O nasıl eğim abi ya?
Güç olarak da şu anda ama biz daha güçlüyüz adamdan. Şöyle akıl gücü olarak.
Abi beş tane bronza da birden baş etmek zor yani. Her el bela atmak gibi.
İzliyoruz on altıncı round. Wo0t yine bir B'yi deniyor. Gekko'dan güzel bir kör geldi. Çok güzel pozisyon değişti. iki kill. Üçüncü kill'i de az daha alıyordu. Cypher'ı da düşürdü. Bakalım kazanabilecek mi? sekiz mermisi var sadece. Bu biraz problem olabilir kendi adına. Side'e iniş yapıp bombayı kuracak. Bakalım burada Sage ne karar verecek abi?
Spike planted.
O Jett'ten agresif hareketler.
Last player standing.
Sage harbiden iyi oynadı burayı. Kabul etmek gerek. Sadece yirmi iki canı kaldı Wood'un. Ve <laughs> Gökelo beş yüz yirmi beş Wood'u düşürerek round'u kazanamıyor ama yani düşürüyor. Yine iyi bir başarı bence. Gerçekten iyi oynadı. Tebrik ediyorum Sage'i. Şu ana kadar en çok beğendiğim Sage'le Omen çok güzel hareketler yapıyorlar bence. Hiç de fena değiller bir bronza göre. Ha, bu arada sizler de böyle videolara katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'da duyuru atıyoruz bu tarz videolar yapınca. Haberiniz olsun.
Oy!
Yok yok, el gitti ama neyse.
Oh be.
on altı. Bakın hala şansımız var. üç el, üç el.
Geldik abi. Wood ilk killini alıyor burada. Cristiano Ronaldo'yu düşürdü. Omen'i de düşürmeyi başardı. Cypher burada bir kertenkele pik attı. Sonra kalan iki kişi.
Helal be.
Bakmıyordum ha, skora falan <laughs> bakıyordum.
<laughs>
Oy, Sage, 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 Sage. Sage yine iyi oynadı. Gerçekten Sage'in oynadığı pozisyonlar çok mantıklı ve çok akıllıca oynuyor Sage. Seni tebrik etmek gerek. Evet, geldik on sekizinci round. İlk kill olarak Sage'i aldı. Deminki roundun intikamı geldi. Jett backside'de bekliyor. Jett'i düşürebilir. Jett çok tehlikeli bir yerdeydi aslında. Ama çok güzel tepki veriyor Wood. Şu an bombayı kurmak için çok zamanı vardı. Omen'i de düşürmeyi tercih etti. Şu an kurabilir. Main'den gelen birisi var.
Enemy remaining.
Düşecek mi ona? Gayet iyi bir refleks. Gekko'yu da düşürerek ace'ini atıyor ve yedinci roundu hanesine yazdırıyor.
Bekle sen, bekle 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 bekle.
Vur vur. Kanka keşke vursaydın.
yüz on beş yedi ya. yüz on beş.
Ay!
Olsun, elinize sağlık. Bakın hala iki el var.
Neden?
Beyler alacağız, tarih yazacağız.
İyi gidiyoruz. Şu an comeback gelebilir Wood'dan. Mid'e açıldı. Short'tan birazcık sesler duyuyoruz. Gekko tarafından gelen bir wingman vardı. Gekko çok ses veriyor yani. Oy, burada Judge'ı vardı Jett'in ama çok güzel bir şekilde kaçtı bundan. Omen'e de verdiği tepki çok iyi. Kapıyı kapatıp bombayı kurabilir. Diğerlerinin de yerini tahmin ediyordur zaten.
Kırın kapıyı, ikiniz birden girin.
Ya korkan çocuğa bak.
Kapı.
Oo, oğlum bu Sage gerçekten iyi vuruyor ya. Evet, on ikinci roundu da bronzlar burada hanesine yazdırıyor. Gerçekten iyi bir noktaya geldi maç. Çok tehlikeli bir noktaya geldi. Wood'un kaybedeceği tek round bile maçı kaybetmesine sebep olacak. Defansta kazanabileceği çok round vardı. Maalesef onları değerlendiremedi.
Bence adam ya buradan çevirirse ama var ya, ya saldıysa.
Evet. Burada Jett'e güzel bir headshot geldi Wood'dan.
Omen teleportunu kullandı. A'ya gelmeyi deniyordu. Teleportu kırdılar. Ultisini açtı Reyna, bakalım. Cypher'ı güzel bir şekilde düşürdü. Bir flash geldi ardından. Sage'i de düşürmeyi başardı. Omen'den bir kör. Omen'in körü çok sıkıntılı şu an. Long'dan gelen, main'den gelen Gekko'yu düşürdü. Omen bir teleport deneyecek gibi. Omen teleportu deneyemeden Wo0t onu da düşürerek beş kill ile sekizinci round'u alıyor. Comeback gelir mi ya acaba?
Beyler sağımıça benziyor gibi.
Allah.
sekiz on iki. Ben kazanmasını çok isterdim burada Wo0t'un. Acaba comeback atabilecek mi? Mid'den oynuyor. Bu, bu sefer farklılık yaptı. Hiç oynamadığı tarzda bir oyun planı var şu anda Wo0t'un. Bakalım tahmin edebilecekler mi burada onu? Şu an mid'den C T'ye, oradan da B'ye doğru ilerleyecek gibi. Bakalım diğer oyuncular bunu tahmin edebiliyor mu?
A da değil.
Aa, arkamdaymış.
Yani.
Ortadan gelmiş adam.
Oh. Bir geldi burada. İkinci ulti geldi o Jett'ten. Jett'i de düşürmeyi başardı. Bir load atması lazım. Cypher'ı da düşürdü. Çok güzel bir headshot. Buyu düşürebilir mi? Gekko'yu düşürdü ve dokuzuncu round geldi. Let's go. Çok iyi.
Ay.
Alsaydım var ya ne gülerdim. <laughs> Beyler ciddiye alın. Bakın e-sporcu yeneceğiz. Hadi da.
Sol elle oğlum, sol elle vermeyelim. Vallahi ağlarım bak.
Geldik. Sage sızdı. Sage'i düşürmeyi başardı. Tehlikeli gözüküyordu Sage'in oradan oynaması. Burada Gekko bir delirdi yani. E, tarıyor yani şeyle, Ares'iyle. Şu an Allah ellerinden geleni artlarına koymuyorlar. Her şeyi deniyorlar. Gekko'yu da düşürdü. Abi çok çok heyecanlıyım şu an, acaba saçma bir şey olacak da ölecek mi diye. Bir kere ölse her şey bitiyor. Tek bir kere ölse her şey bitiyor abi. Şu an Cypher B'de ve setup olduğu için bunu anladı ve <laughs> A'ya gidiyor ve bay bay yazmış chatten.
Sen kamerada kal. Kamerada kal. Bay bay takılma sen. <laughs> Yavaş şifle git bir.
Çok doğru.
İkincisi tabancayla işte. Aa.
O on dört tane mermisi var. Çek tabancayı.
Yok oğlum. Yok yok. Ares Ares.
Ne yapayım Ares'le?
A, a, a- aşağı sık.
Bitti.
Aga be.
Evet, burada son kill de alarak ace'ini atıyor. Evet, şu an geldik abi, sıradaki rounddayız. Wo0t yirmi üçüncü roundda ilk killini alarak başladı. Tek bir ölmesi her şeyin sonu demek. İlk killini aldı. Sage'in yine bu pozisyon Allah beni çok korkutuyor. Ses verdi şu an.
Flash atıp site'e girecek. Sage burada rez aldı middeyken. Burada beklemeyeceklerdir onu ya. Oo. Sage var ya, gerçekten çok iyi oynuyor ya. Sage neden bu kadar temiz oynuyor oğlum?
thirty seconds left.
C T çıktı. Omen'i düşürdü. Operatör olduğunu fark edince geri çıktı. C T'de düşürdü. Lütfen ölme.
One enemy remaining.
My ult ready. Cutting their vision.
Ten seconds left.
Hayır.
Spike planted.
Sadece dört canı var Cypher'ın. Bakalım tek mermi atıp kazanabilecek mi? Yok, hayır, yapamadı ve Wo0t burada beşinci killini, hatta altıncı killini de alarak on bir on ikiye getirdi skoru. Çok heyecanlı. Gerçekten şu an nefesimi tuttum, izliyorum. Çok fazla yorum da yapmıyorum <laughs> fark ettiyseniz. Çünkü harbiden heyecanlı olmaya başladı.
Beyler üç kişi A, iki kişi B.
Kanka.
Hiçbir şekilde ayrılmayın.
Bir, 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 bir risk alıp kanka şuradan Outhlaw'la piklesem olur mu?
Hayır hayır, risk almak yok şu anda. iki kişi B, üç kişi A.
Ama biz niye pusmuyoruz ki salak gibi?
Diyoruz. Şu an ölebilir. Şu an ölecek. Şu an ölecek dedim ama şu Odin alması, Omen'in Odin alması burada Wo0t'u gerçekten bitirdi ve Wo0t maalesef burada devamını getiremedi.
Derken on üç çekmiş, onu beklemiyordum.
Bakın beyler hard hadi. E-sporcu yendim diye geleceksiniz hadi. Biter be.
Helal be.
Biter be. Biter be.
Pompalıyla yüz on üç vurmuşum. Helal be baba.
Elinize sağlık beyler. E-sporcuya karşı kazandık.
Enti, enti. Abi çok kötü bir durumda kaldım. Ben orada senin hissedip de geri çıkacağını düşündüm ama sen fightlamayı tercih entiye.
Yok ya, orada geri çıkmak değil de şey beklemiyordum ya, o dört kişiyi orada beklemiyordum herhalde. B'den biri pushladı mı ne yaptı?
Yo yo, site'de biri vardı başta.
Almış infosunu.
Sonrasında direkt rotate attılar.
Enti abi, bence çok iyi oynadın.
Vay anasını.
Gerçekten çok heyecanlıydı özellikle son kısımları.
Güzel maçtı.
Yani bir roundluk farkla kaybetmek de bence çok sıkıntı değil.
Evet.
Sonuç olarak karşıda beş kişi var.
<coughs>
Üstüne koşuyorlar ve az çok da oyunu biliyorlar. Bence Sage çok da güzel oynuyordu yani. Hiç fena değildi. E, bronz olduğunu yani doğruladık.
Aynen.
Sürekli kontrol ettik ama yani tabii ki çok da böyle emin olamayız yani.
Yok abi okeydi ya yine.
Adam...
Yani zaten şey oldu hani bronz olduğundan ziyade yayını izlemedikleri şey olunca zaten hani biraz daha fark ettiysen yakın geçti maç.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen. Vallahi bence çok tatlı bir videoydu. Özellikle sonları dediğim gibi beni çok heyecanlandırdı.
<coughs>
Böyle ekrana bağladı yani. Yorum falan yapmıyorum. Oturup izliyordum sür sürekli.
<chuckles>
Yani söylemek istediğim bir şey var mı acaba?
Abi valla bronz Arkadaşların eline sağlık.
Aynen. Aynen.
Özellikle Sage iyi oynuyor.
Aynen. Sage iyi oynadı ya. Çok
Potansiyel var abi. Devam etsin.
Sage'in potansiyeli var. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık sizin de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun geldiğiniz için, katıldığınız için. Gayet güzel bir maçtı. Teşekkür ediyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gece saat on iki vallahi videoyu bitirebildik. Gayet de güzel oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
<clears throat>
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Şarri gözlerin alev yine içimi yakar. Şarri gözlerin alev yine içimi yakar.